İnsan kaçakçılarının Yunanistan diye Edirne'nin Keşan ilçesi Çobançeşme Köyü yakınlarında tarlaya bıraktığı, aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu 37 Afgan kaçak jandarma tarafından yakalandı. Keşan İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri Çobançeşme Köyü yakınlarında tarlalarda bekleyen 37 kaçak yakaladı. Karşılarında Türk askerlerini görünce şaşıran kaçaklar, "Burası Yunanistan değil mi?" diye sordu. Türkiye olduğunu öğrenen kaçaklar ardından Keşan Jandarma Komutanlığı'na getirildi. Jandarmada ifadeleri alınan kaçaklar sınır dışı edilmek üzere Edirne Emniyet Müdürlüğü Yabancılar Şubesi'ne gönderildi.